Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir çekiliş videosuyla karşınızdayım. E, biliyorsunuz ki ben e, kirpik taktırdım. Arkadaşım İpek kirpik, bense on D kirpik taktırdım. İkisinin farkını anlattığım bir vlog videom var. Eğer merak ediyorsanız daha fazla ayrıntıyı o videomu izleyebilirsiniz. Ee, çok güzel geri dönüşler aldım. Ee, nerede yaptırdığımı soranlar, çok yakıştığını söyleyenler, arada bir iki tane çok aşırı olduğunu <laughs> söyleyenler de oldu tabii ki. Ama geneline bakarsak çok güzel yorumlar aldım gerçekten. Ee, o yüzden ben de Nazmiye ablayla konuştum. Sizin için bir güzellik yapmaya karar verdik birlikte. Buradan ona da teşekkür ediyorum bize böyle bir imkan verdiği için. Ee, bir çekiliş düzenleyeceğim. Aranızdan bir kişiye ücretsiz kirpik tak-, e, kirpik uygulaması yapılacak. E, kirpik uygulamanızı kendiniz seçeceksiniz. İsterseniz benim gibi on D daha belirgin kirpikler, isterseniz daha doğal ipek kirpikler olacak bunlar. Size bağlı dediğim gibi. Kazanan kişi oraya gittiğinde Nazmiye ablayla konuşup istediği kirpik şeklini seçebilecek. Çekilişimizin katılım şartları tabii ki de kanalıma abone olma, abone olmuş olmanız, Instagram'dan beni ve Prof-est Güzellik Salonu'nu takip etmeniz. Ben zaten Instagram'dan bir fotoğraf paylaşacağım. Orada Profest'in, e, Instagram adresini etiketleyeceğim. Oraya tıklayarak rahatlıkla gidip, e, takibe alabilirsiniz. E, çekilişime katıldığınızı belirtmeniz gerekiyor tabii ki de bir yerden not almam için. O yüzden Instagram'da paylaştığım fotoğrafımın, fotoğrafımın altına katıldığınızı yazdığınızda çekilişe katılmış oluyorsunuz. Umarım hediyemizi beğenirsiniz. Videomuzun sonuna geldik. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Çünkü çekilişlerim devam edecek bu şekilde. E, bir sonraki videomda görüşmek üzere.